Herkese merhaba. Bu geçen süreçte üzerinde çalıştığım konulardan bir tanesi de demonte ahşap yapılar oldu. Ve bu bölümde ilk tasarımım olan sekizgen çardak yapımını işledim. Sekizgen çardak tasarımını hazırladıktan sonra hemen Tokyay Kereste ile beraber çalışmalara başladık. Tasarımı ve ölçüleri de yanıma alarak mimarımız sevgili Melek'le beraber üç boyutlu modelleme ve tasarım kısımlarını oluşturduktan sonra beş eksenli C N C makinesinde ilk parçaları basarak geçme sistemlerinin bir kontrolünü yaptık. Kesim işlemini hallettikten sonra ahşap koruyucu hazırlığını yaptık. Uygun rengi seçtim ve su bazlı Remers'in bir ahşap koruyucusunu tercih ettim. Tüm parçaları arazime sonunda güvenle ulaştırdım ve yapımına başladım. Kerestelerin üzerine ince bir zımpara yapacağım. Böyle, e, detaylı değil, sadece üzerindeki dokuları biraz daha çıkarabilmek için. Ondan sonra da su bazlı ahşap koruyucusu uygulayacağım ve kurumaya bırakacağım.
Sekizgen çardağın zımpara ve ahşap koruyucu kısımlarını halletmiş oldum. Ahşap koruyucu olarak bir kat ahşap koruyucu uygulaması yaptım. Kurulumu gerçekleştirdikten sonra ikinci kat ahşap koruyucu uygulamasını yapacağım. Çardağın dokuz tane temel taşıyıcı ayağı var ve bunlar yaklaşık toprağa elli santim gömülecekler, beton dökülecek içine. Sekizgen çardağın giriş kısmını buradan yapacağım. Bu iki ağacı ortalayacağım ve buradan başlayacak çardak. Zemin terazide olmadığı için kabaca yerleştirmeleri yaptım. Şimdi çukur açacağım yerlere birer tane uzun vida saplayacağım. Onlar benim işaretlerim olmuş olacak. Bu noktalardan çukurlar açacağım. Oralara taşıyıcı kazıklarımız gelecek. Bir tane de tam ortada taşıyıcım var.
Çukurların yerlerini belirlemek için bir ön kurulum yapmıştım. Şimdi çukurları açtıktan sonra tekrar bir kurulum yaptım. Ayakların yerlerini kontrol edeceğim. Yüksekliği belirlemiş oldum. Arazimde arkaya doğru bir kot farkı var. Şimdi taşıyıcı ayaklarımın toprak altında kalan kısımlarını işaretleyeceğim ve oraya ahşabı koruyabilmek için bir spreyle bir boyama koruyucu bir işlem uygulaması yapacağım. Ayakları buraya getirip toprak hizasından işaretleme alacağım. Toprak hizasından bir on santimden işaret aldım. Buraya kadar koruyucu sprey uygulaması yapacağım. Önce zemini teraziye alacağım. Karşılıklı bu iki noktayla bu iki noktayı teraziye aldıktan sonra parçaları birleştirmeye başlayacağım. Ön tarafın yüksekliğine göre ayarlayacağım genel yüksekliğimi. Çünkü arazimin arka tarafı daha alçak. Burası daha yüksek. İki çukurun ortasına bir tuğla yerleştirdim ve onu terazisine aldım. Bu şekilde ahşap parçalar kullanarak ön tarafın yüksekliğini istediğim yüksekliğe getiriyorum. Önce karşılıklı olarak B sekiz ve B dört parçalarını koyuyorum.
Bu iki tarafı teraziye almış oldum.
Dün çukurlara beton atmıştım. Bugün artık betonlar kurudular. Taşıyıcı ayakları sabitlemiş oldum ve teraziyi almak için kullandığım parçaları artık alabilirim.
İlk tasarımdan bu noktaya gelene kadar oldukça uzun ve e, keyifli bir yolculuk oldu. Bazı kısımları oldukça yorucuydu ve tekrar tekrar denemeler yapmak gerekti. Önce hayal etmekle başlıyor her şey. Sonra hayalinizdeki şeyi resmetmeye başlıyorsunuz. Eğer onu gerçekten e, hayatınıza almak, gerçekleştirmek istiyorsanız onun üzerine çalışmaya devam ediyorsunuz ve bu bir tasarıma dönüşüyor. Ve sonra o üretim aşamasında hayat buluyor. Sonra onun montajıyla beraber o hayaliniz gerçekleşmiş oluyor. Ve bu yolculuk gerçekten aslında çok keyifli, çok geliştirici, aynı zamanda da öğretici bir yolculuğa dönüşmüş oluyor. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, sevgiler.